Zeminden başlayacağız. Tab'la ve şey oluşturmuştuk. En üstte bir L enter'la şuradan başlayalım. Bunu C O enter'la on iki santim aşağıya. iki buçukta e, şey var. Sıva var. on dört buçuk tekrar bir aşağıya ve iki doksan, iki yüz doksan aşağıya alaraktan ilk şeyimizi oluşturmuş olduk. Ne yapıyorduk? Önce kapı, sonra pencere, sonra duvarlar. Kapıdan başlayalım. X ile Enter. Zaten bir tane kapımız var. Şuradan şuraya, şuradan şuraya. Ondan sonra öncekinden bir kapı tutup getirelim. Şuradan. Ama ne tarafa açılıyor onu unuttuk. Yalnız şunu şu zıt tarafa, şunu C O Enter'la alalım. Ne tarafa açılıyorsa o tarafa yerleştiririz. Bismillah dedik. Bakalım sağ tarafa açılmış. Kapının kolu sol tarafta olacak. Şöyle bir şey. C O Enter. Köşeden tuttum. Köşeye bıraktım. Kapıyı yerleştirmiş oldum ve sildim. Şimdi şu an rengini verelim. M A Enter. Kırmızı olacak. Şunu da şu kırmızı olsun. Önemli bu değildi ama neyse. Şunla şu kırmızı olacak. Bir de alttaki kırmızı olacak. Tamamdır. Kapıyı yerleştirdik.